Çok mu sevdin uzakları, yoksun kadar? Neredesin sen diğer yarım? Ya beni de götür ya geride kal. Çok mu sevdin uzakları, yoksun
Aleykümselam arkadaşlar. Kardan dolayı televizyon çekmiyor. Aleykümselam. Hoş geldiniz. Oh oh, kar iyice artmış. Aleykümselam dostlar. Oğlum oyuncular adam, adam oldu da hakemler mi kaypak çıktı? Eyvallah, hoş geldiniz. Aleykümselam. Güzel bir yayın olmasını diliyorum. Şimdiden herkese bol şanslar. Ee, birkaç açıklamam olacak. Ondan sonra maçlara vereceğim. Yine dünkü gibi yayın sayımız e, ve beğeni sayımız eşitlendiği zaman vereceğim maçları. Ortalama iki yüz kişi izliyorsa iki yüz beğeni gelse iyidir. Aynen, tatil bana yaradı. Bayağı sakinim. Uyuyoruz paso. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Daha evindeyiz. Karı görüyor musunuz? Kar. Eyvallah dostlar. Ee, evet, Diagne kırmızı yedikten sonra Beşiktaş çok bastırdı. Yendiler. Normalde ben sıfır düşünüyordum ama yani kafamı kurcalayan tabii Beşiktaş'ın o ani ataklarıydı. Yendiler yani, tebrik ederim. Ben sıfır sıfır bekliyordum. bir bir bekliyordum maçın başında. <coughs> bir sıfır olduğunda bile ümitliydim ama iki sıfır yaptılar yani. Hatta dedim ya iki sıfır olacak ya bir bir olacak dedim. Ama baktım Beşiktaş abanıyor abi. Çok da kaçırdı yani, ben dua ediyorum altı sıfır yedi sıfır yenmediler. Galatasaray çok kötüydü. Öyle böyle değil yani. Bunun sebebi ya aslında bizim defanslar iyi. Kötü bir şey yoktu ama atak yapamıyorduk. Hele Diagne kırmızı kartı görünce zaten tam bittik. Ya umarım Beşiktaş şampiyon olur diyeceğim ama nereye kadar böyle gidecekler bilmiyorum ama helal olsun vallahi çok hepsi koştu. Yani yürüyen oyuncuyu gördüğüm zaman ben her zaman sıfır beklerim. Bak bu size de bir küpe olsun. Özellikle Türkiye kupalarında falan tam dümen var.
Ha ben yalan yok. Maçın başında sıfır. Ana düşüncem sıfırdı. İkinci alternatif düşüncem iki idi. Galatasaray iki bir yener gibi bir yanını düşündüm ama iki sıfır yenildi. Bugün herkesi şaşırttı aslında ya. iki sıfır. Helal olsun ama vallahi iyiydiler. Çekilişi kazananları Instagram'dan açıklayacağım arkadaşlar. Yayından sonra. Yani son bağlantıma hala yorum yapma şansınız var yayından çıkmadan. Ee, mesela yayın bittikten sonra yarım saat sonra falan böyle paylaşım yaparım. üç kişi seçerim, grup alırım. Yok, Galatasaray'ın savunması iyidir. Mesela Luyindama, Marcao çok iyi. Ama biraz kırmızı karta yatkın oynuyorlar ya. Özellikle Luyindama bugün öyleydi. <coughs> Bugün son günümüz Rize'de. Yarın Diyarbakır'a aile, e, yaşadığım yere döneceğim. Evime. Sivas Spor Tayfa. Denizcan o sen misin? Vallahi Van'a hiç yolum düşmüyor ama ilerleyen zamanlarda gelebilirim yazın. Bayağı methet, methettiler orayı. Vallahi Juventus maçına bir şey düşünemiyorum. O oranlar çok kafamı karıştırdı. Ben bu işle uğraşıyorum biraderim. Başka işim yok. Kral ne koyduk Cimbombo demişsin. Ben Galatasaraylıyım. <laughs> Neyse. <coughs> iki yüz izleyen yüz on beğeni olmaz. iki yüz beğeni geçecek iz-, e, beğeniler. Helim Çakır adamsın kardeşim. Ben İstanbul'da yaşıyorum. Yaşıyordum daha doğrusu. Orada büyüdüm. Evlenince Diyarbakır'a geçtim. üç dört aydır Diyarbakır'dayım. Objektif anlatmak gerekirse Beşiktaş haydi haydi hak etti. Yani bugünkü oyunu şamp- şampiyonluğa bile göz kırptı ama ben sanmıyorum ya. Ben bu sene sanki Fener'in şampiyon olacağını düşünüyorum. Umarım Beşiktaş olur diyeceğim de.
Herkese sonsuz teşekkürler. Güzel mesajlar gelmeye başladı. Sizin için o zaman. Ha bu arada dün yayında üçte iki tutturduk. Güzel bir başarı. Dedim ya, yayını beğenmeyen, izlerken kibirle bekleyen menfaatçi insanlar oluyor ya. Onlara inat dedim, tutturacağım dedim. üçte iki oldu. Öbür üçüncü kupon da iki sıfır bitti. Üst, üst demiştik. Leicester maçıydı herhalde. Diyarbakır merkezdeyim. Bu arada Diyarbakır'ı bilmeyenler varsa bence ön yargınızı kırın, bir Google'dan araştırın. Komple yeni bir şehir yapmışlar. Hep site. Ben Bingöl'deyim. Bir görüşelim. İnşallah olur. Yarın yol güzergahım Bingöl'den geçiyor. Buraya gelirken zaten Karlova'da kalmıştım. Kaza maza atlattım. Bayağı kötü diyorlar. Şu an yine kar yağışı başladı ama yarın böyle saat on gibi yola çıkacağım. Akşam dokuz gibi Diyarbakır'dayım. Kayapınar'dayım zaten. Yok, ben Pendik Esenyalı'da ikamet ediyorum. Kaynarca yakın. Sabah onda çıkacağım yola. Kayseri'ye hayatımda hiç gelmedim. <laughs> Gelmeyi de düşünmüyorum. Vallahi bir işim yok orada. Evet, çok methettiler bana. Arkadaşlar hadi yayını iki yüz kırk kişi izliyor, yüz kırk kişi beğenmiş, yüz kişi ne yapıyor? Bok mu var izliyorsunuz? Yani iyi niyetimi suistimal etmeyin. Bak o kadar emek veririz yani, şurada bir beğeni butonuna basmak zor mu ya? İnatçıyım ben. Her yayının benim iki yüzü geçecek beğeni sayısı. Yoksa düşünsene beş yüz kişi izlesin, bir tane beğeni var. Beğenmeyin daha iyi. Ben kime niye bedavadan maç vereyim anasını satayım? En azından bir beğeni butonuna şuradan basmak zor değil. Yani para da istemiyoruz. Bedava maç veriyoruz ama. Evet Oktay kardeşim, sen bir buçuk üst oynamışsın. Leicester maçına yüz, en az güvendiğim maç demiştim. Teşekkür ederim. Oo. Bingöl şu an kar olmuş değil mi? Yorum nasıl kapatılıyor? Dur bakalım.
Ye- yorum nasıl kapatılıyor buradan ya? <coughs> Bir dakika. Şu an beğeni butonunu görüyor musunuz? Bakalım beğeni butonunu görenler bir beğensin görelim. yüz seksen beğeni vardı, yüz yetmiş dokuza düştü. Orospu çocuğu niye ta- beğen, beğeni yok etti acaba? Cidden çözemiyorum ya. iki yüz elli, iki yüz elli izleyen var, yüz seksen beğeni var. Çözemiyorum o elli altmış kişi ne, ne orospu çocukluğu yapıyor yani. Niye beğenmez bir insan yani? Bak sohbeti de kapattım. Merak ediyorum yani. Zaten böyle bu kolpalıklar artarsa ben bir daha yayın mayın açmam. Ben söyleyeyim size ha. Ben söyleyeyim size öyle. Niye biliyor musunuz? Bak yanlış anlamayın. Burada iyi insanlar da var. Ben maç ver, versem şimdi mesela yatsa küfür etmeye hazır insanlar var. Benim ağzımdan bir kusur çıksın da bir küfür çıksın da bir işte iktidara küfür edeyim de hemen ekran görüntüsü al hemen şikayet et modunda insanlar var. Ben diyorum onların yani yatacak yeri yok. Gerçekten bir erkek bir erkeği niye kıskanır amına koyayım ya? Uyuz oluyorsan içinden küfür et geç. Yani bu. Ne yapabilirsin? Ben mesela TikTok'ta çok uyuz görüyorum. <coughs> Erkeğe laf atmıyorum ama. Kıskanmıyorum. Olabilir, yapabilirler. Kızlara mal diyorum ama yayınlarına girip. Böyle para dilenenler oluyor ya. Bak hala iki yüz kırk izle beğeni şey izleyen iki yüz iki beğeni. Neyse. <coughs> Yine göt ederiz o zaman. Kusur, o kusur bekleyenler var ya, başını beklesinler. Ben onlara başını vereceğim birazdan. O zaman birinci maçımı veririm direkt. Barcelona Atletico e, Bilbao maçına ilk yarı en çok Barcelona korner kullanır diyorum. Yorumları da açıyorum bir yandan. O değil de yorumları ben gizlemişim yanlışlıkla. <coughs> Komple kapatamamışım.
<coughs> Abi ne olur kor- korner söyleme demiş ya. Oğlum Barcelona lan bu. Telefon alabilir miyim? Evin? Telefonu. Hemen iki maç söyleyeyim vereyim. At. Aha. Evet, ilk maçımız Barcelona. Yani şu saatte olabilecek en iyi maçları vereceğim. Daha ne diyeyim ben size. Valla Muhammed kardeşim teşekkür ederim. Bir önceki buluşma güzeldi ama yarın onda yola çıkacağız. Bilmiyorum, belki mola veririz ama kalmaya zor diye söyleyeyim sana. N B A demişken Boston maçına bakmıştım. En son yirmi dokuz kırk dörttü. Boston yedi sayı fark yemez diye düşünüyorum ama bakacağım şimdi. Ben Boston maçını ne zaman versem geliyor. Bu da ayrı bir ironi yani. otuz beş kırk sekiz bitmiş ilk yarı. New York'la çok kötü gidiyormuş be. Musul neresi ya? Musul'a gel misafirim ol. <coughs> İkinci maçımı veriyorum. Boston New York maçı. Deplasman doksan beş buçuk üst. Evet. İkinci maçım bu. <coughs> Inter maçına bakacağım. Onu da size vereceğim. <coughs> Ya adam orada bir sürü kopyala yapıştır yapmış. Sen diyorsun ki birinci maç ne? <laughs> Aynen ben sakinken tutturuyorum ya. Barcelona Atletico Bilbao ilk, ilk yarı en çok korner Barcelona. Birinci maçım buydu. İkincisi Boston maçı. Dedim ki deplasman takımı New York doksan doksan altı mı demiştim? doksan altı buçuk istedim galiba. Ayrı ayrı oynayın. Hepsini bir arada oynamayın tabii. Benim vermiş olduğum maçların hepsini bir anda oynamayın. Tek tek oynayın. <coughs> Juventus'un oranı iyice artmış. Ya bilmiyorum. Oranı çok saçma ya. Inter maçına. Ben taraf bahisi söylemeyeceğim ama maçı gözümde canlandırdığım zaman etkili oynayacak tarafın ben Juventus olacağını düşünüyorum. Bir yanım üç bir diyor Juventus'a. <coughs> Bir yanım iki sıfır diyor. Lukaku ile Martinez forvetti. Dörtlü orta saha, üçlü defans, ikili forvet. üç dört iki taktiğiyle Inter sahada. Juventus'ta dört dört iki taktiğiyle. Sahada Morata, Ronaldo. Takım tam. Sıkıntı yok. Sadece bir eksik var. Dybala. Dybala olsa ne olmasa ne. Juventus sıfır iki Ç gözüküyor evet. Baktığımız zaman şimdi öyle yapalım ya, değil mi? bir kırk oran güzel bence. Ben Juventus'a sıfır iki Ç diyeceğim. Üçüncü maçımız da bu. Herkese bol şanslar diliyorum. Son kez tekrar diyorum. Barcelona ilk, ilk yarı en çok korneri kullanacak. Boston New York maçında doksan altı buçuk üst New York. Juventus maçına ise sıfır iki çifte şans Juventus diyorum. Herkese bol şanslar diyorum. Varsa sorularınızı alayım. Hemen yayını da kapatayım. Bugün yani bu ara ben tatilde olduğum için kısa tutacağım yayınları. Evdeyken uzun uzun sohbet ederiz. Evde zaten bir Instagram'dan da yayın açarım ara sıra. Mayıştım ha. <laughs>
Beyaz
Beya mı?
Bayağı.
Kağıt mı kağıt? Ya son paranız varsa oynamayın kardeşim iddia middia ya. Benden uzak durun Allah aşkına. Ya öyle salaklar var ki bak şunu da burada, burada söyleyeyim. Şikenin ne olduğunu anlatan, anlattığım bir video yaptım. Arkadaş bir baktım bir dakikada otuz birbirine hikayeden göndereyim. İşte ne bileyim. Bir saatte yaklaşık bir üç yüz kişi birbirine göndermişti videoyu. Beşiktaş maçını da örnek gösterdim. Beşiktaş, Beşiktaş maçındaki o yürüme modu var ya. Bak bu moddaki insanlar dedim maçı genelde sıfır yapıyorlar dedim. Bakalım ne olacak göreceğiz dedim. Ulan onu demez olaydım. Sen dedi, bir baktım maç iki sıfır bitti. Millet yazmış sen dedin ki Beşiktaş sıfır bitti. La, yarram ben yüzde yüz mü demişim. Ben dedim ki normalde bu tarz oynayan bu salak gibi topu alıp da gidip de yanındaki etrafındaki insanların yürüme modu var ya. Foul olduğu zaman kırk beş dakika yerden kalkmayan tipler var ya. Onlar olduğu zaman özellikle birinci ve ikinci takımlar maç yaptığı zaman böyle ligin üst, sıra, üst sıralarındaki takımlar maç yaptığı zaman gol atmıyorlar. Attıkları zaman da diğer, diğer takım karşılık veriyor. E buna bir örnek daha mesela Ziraat Türkiye Kupası'nda aynı şekilde. Yani Ziraat Türkiye Kupası'na Pendik Galatasaray gitse sonra on altı turunda kalsa eminim Pendik Galatasaray karşısında yenilmez, bir bir kalır, penaltılarda yenilir. Ya penaltı olayı var ya, çözemiyorsunuz, anlatamıyorum size. Anlattığım zaman o anki örneğim, bak o anki örneğimi siz gerçek algılıyorsunuz. Yani yüzde yüz olacak olarak algılıyorsunuz. Bunu sadece Beşiktaş Fener olarak şey Galatasaray olarak düşünmeyin. Belki yarın Fener Galatasaray maçı olacak, bir bir bitecek. Seri başlayacak. Ki bakın Diagne kırmızı kart görmese yemin ederim bakın bu bir bahane değil. Yayında Instagram'da da söyledim. Çok şey değişirdi. Cagney'in kırmızı kart görmesiyle beraber her şey <coughs> alt üst oldu. Ya en basiti Beşiktaş gol atsaydı Galatasaray bastırırdı yani. Belki bir bir biterdi. <coughs> Duman oldu şey. Nefesimi darladı. Ya ben bunları burada söylüyorum. Tarafsız söylüyorum. Beşiktaş'a helal olsun. Son otuz dakika Cagney'in yokluğunu iyi fırsat bildi. Vurdu, vurdu da az bile gol attı yani. Ben beş altı sıfır diye düşünüyordum. Size şömineyi de göstereyim. Bizde ortam böyle. Kara bakın. Buralar bir saat öncesine kadar kar değildi, erimişti, yağmur yağmıştı. İşte dağda olunca böyle hemen kar tutuyor. Ne güzel. Kar başkadır ya. Vallahi insanı rahatlatıyor. Neyse.
Yok, yayına niye kalmadılar? Çünkü maçlar başlayacak. Millet kaçırmamak için hemen acele ettiler. İşte bir saat falan var ya. Hatta belki yarım saat. Özellikle New York maçı şu an oynanıyor mesela. Bugünlük yayını bu şekilde bitirelim. Rize'den herkese selam olsun. Yarın Diyarbakır'dayım. Artık kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kafamda gezinti olarak İstanbul var bir ay sonra. Onun dışında da bir planım yok, bakalım. Yazında bir Van olur. Antalya olur. Öyle. Hayat bize güzel Bremen. Hadi kendinize iyi bakın. Edit de son dakika tüyo vermiş. Manchester City handikaplıdır diye. Olabilir. Hadi bay bay.